Bu muhteşem görüntüler Ankara'nın turistik ilçelerinden biri olan Beypazarı'ndan. Peki hemen soralım. Beypazarı denince aklınıza ilk olarak ne geliyor? Cevabınızı duyar gibiyiz. Elbette ki Beypazarı madensuları. İzlediğiniz görüntüler dev bir tesisten. 1957 yılından beri maden suyunu marka haline getiren Beypazarı Madensuları, Türkiye'nin mineralli su konusunda öncü firması.
Beypazarı maden suyu birçok ödüle layık görüldü. Bunların en önemlisi benim için almış olduğumuz Avrupa Birliği Kalite Ödülü. Bunu iki defa üst üste aldık. Bu bize çok büyük önem, çok büyük şevk ve onur verdi. Gerçekten zirvede olmak çok kolay olmuyor. Zirveye çıkmak çok kolay olmuyor. Ancak zirvede kalabilmek için çok daha çalışmamız lazım, çok daha dikkatli olmamız lazım.
Öncelikle maden suyunun faydalarını ve Beypazarı markasının farkını işin uzmanından dinleyin.
Maden suyu içmek insan sağlığının gizli anahtarıdır demiştim. Gerçekten öyle. Günde en az 2 şişe maden su tüketenlerde tıp verilerine göre ani kalp spazmı görülmüyormuş. Neden? Çünkü Beypazarı maden suyunda yüksek oranda manezyum var. Manezyum ise kalbimizin en iyi destekleyicisi. Yine aynı şekilde maden suyu tüketenlerde kemik erimesi, osteoporoz görülmüyor. Çünkü Beypazarı maden suyunda yüksek oranda kalsiyum bulunmakta. Sizlerin de bildiği gibi kalsiyum sadece süt ve süt ürünlerinde ve ayrıca Beypazarı maden suyunda bulunmaktadır.
Beypazarı maden suyu sağlık saçıyor ama yararları bunlarla sınırlı değil.
İçerisinde potasyum var, demir var. Bu gibi elementler dünyanın en güzel mineralleri Beypazarı maden suyunda toplanmış ve doğal ambalajında piyasaya sunulmuştur. Kilo verme imkanına sahip olabiliyorsunuz. Maden suyu rejimine girerek kilo verebiliyorsunuz. Ayrıca hanımefendiler çok iyi bilirler ki mutfakta en iyi yardımcıları pasta, börek ve kek yaparlarken su ve kabartma tozu yerine Beypazarı maden suyu kullanırlarsa son derece lezzetli, son derece güzel ve bayatlama ömrü uzayan bir ürünle karşılaşırlar.
Maden suyunun temizlikte de kullanıldığını biliyor muydunuz?
Evlerimizdeki tül perdeler zamanla kaloriferden veya farklı dolaylardan is halini alır, kirlenirler. Bunları temizlemek için de çamaşır makinesinin deterjan bölümüne deterjanla birlikte 2 şişe maden suyu koyarak yıkarlarsa ilk günkü gibi tertemiz kar gibi olacaktır.
Maden suyu içmek için çok sebep var. Ama Beypazarı kalitesini diğerlerinden ayıran önemli ayrıntılar söz konusu.
Özellikle ve özellikle hamile eşlerin içmesi lazımdır diye söylemiştim kemik gelişimi için. Çünkü biliyorsunuz Beypazarı maden suyu mineral yönünden çok zengin bir su. 1 litresinde 2865 miligram mineral ihtiva etmekte ve bunların en başında da magnezyum, kalsiyum, potasyum, florür ve demir gelmekte. Bunların sayılamayacak kadar çok nimetleri var. Maden suyu içmek kadar lezzetli, sıhhatli bir içecek düşünemiyorum.
Peki soda ve maden suyu arasında bir fark var mı? Hemen öğrenelim.
Maden suyu nedir diye cevaplandırmak gerekirse, yerin en alt tabakasından çıkan veya teknik usullere uyarak çıkartılan, litresinde en az 1000 miligram çözünmüş mineral ihtiva eden, doğasında da en az 250 miligram doğal karbondioksit gazı bulunduran şifalı sulardır. Soda kelimesi bize maalesef Amerikalılardan geçmiş bir terimdir. Çünkü aşağı yukarı her Amerikalı'nın evinde bir soda mix ünitesi bulunmaktadır. Bu ünite çeşmeye bağlı olan bir hortum, hortumdan gelen su ve yanında da küçük tüpte bulunan bir karbondioksit gazıdır. Bunların ikisi karışıp mix olunca soda meydana gelir. Yani gazlı bir su. İnsan sağlığına hiçbir faydası olmayan bir terimdir soda. Ama maden suyu insanlığa hizmet veren, insan sağlığını ön plana çıkartan, sağlıklı yaşamasını gerçekleştiren doğal bir mineraldir, mineralli sudur.
Beypazarı maden suları meyveli maden suyu alanında da iddialı. Ancak Yönetim Kurulu Başkanı Niyazi Ercan doğal olanı tercih edin uyarısı yapıyor.
1957'den beri doğal maden suyu üretirken aşağı yukarı 5 sene önce bizim tarafımızdan da şişelenmeye başlayan meyve aromalı maden suları üretmeye başladık. Diğer meslektaşlarımız bunu daha önce başladıkları için onlar daha başarılı olmuş olabilirler meyveli maden sularında. Ancak ben hala diyorum ki eğer maden su içilecekse doğal olanı içilmeli. Saf olanı içilmeli. Çünkü en sağlıklısı odur. Biliyorsunuz meyve aromalı maden sularımızda herkesin olduğu gibi bir defa içerisinde şeker var. İçerisinde koruyucu maddeler var. İçerisinde aromalar var ve içerisinde farklı elementler bulunmakta. Bu sebeple eğer meşrubat yerine doğal meyve aromalı maden suyu içilecekse tamam, amenna, hiçbir sıkıntı yok. Ve günde de birkaç şişeye geçmemesi lazım. Ama doğal maden suyu için hiçbir sınır yok. Biz sloganlarımızda, reklamlarımızda günde en az 2 şişe diyoruz ama ben şahsen 8-10 şişeden aşağı içmiyorum. Artık su nedir bilmiyorum. Sürekli maden suyu tüketiyorum. Maden suyu içenlerde belki fark etmişsinizdir, yüz güzelliği çok önemli plana çıkıyor. İçildiği kadar vücuda sürüldüğünde de çok önemli etkiler yaratıyor.
Şimdi sodaların üretim aşamasına gidelim. Tesislerde el değmeden üretim yapılıyor.
Beypazarı Maden Suyu işletmemizde şu an için 6 tane üretim bandı var. 7.si de çok yakın zamanda Ocak ayının ilk haftasında devreye girecek. Toplamdaki üretim saat kapasitemiz 300 bin şişeye ulaşıyor. Bu rakam Türkiye değil Balkanlarda dahi yok çok şükür. Beypazarı maden suyunun en büyük özelliği ise yüksek debisi, yüksek mineralli oluşu, teknolojiye ayak uydurması ve insanlığımıza, insanlarımıza en son teknoloji ile şişelenen maden sularımızı sunmaktan geçiyor. 360'a yakın bayimizle Beypazarı maden suyumuzu tüm Türkiye'ye dağıttırıyoruz. Bunun yanında şu an için 18 ülkeye de ihracatımız var. Bu 18 ülke inşallah bu yayınlardan sonra kat be kat artacak. Hem yurt içi hem yurt dışı satışlarımız ve oradaki insanların sağlığını da kazanmış olacağız. Hiç el değmeden palet çözme makinesine veriliyor. Otomatik robot vasıtasıyla paletler çözülüyor. Şişeler sisteme gönderiliyor. Bu şişeler ileriki aşamada doğal basılı maden suyla önce bir durulanıyor. Arkasından hemen akabinde dolduruluyor ve kapatılıyor. Daha sonraki aşamada ise etiketleniyor. Tabii ki bunlar hiç el değmeden, hatta bazı yerde göz bile göremiyor o hızdan dolayı. Etiketlendikten sonra kapaklarımıza imalat tarihi, son kullanım tarihi ve parti seri numarası vuruluyor lazerle. Daha sonraki aşamada ise gruplandırma geliyor. 2x3 altılı ambalajlarımız paketleniyor. Ondan sonraki hadise bu ambalajlarımızın 4 tanesi bir araya getirilip koli oluşturuluyor. Koli oluştuktan sonra da bir sonraki aşama paletleme ünitesi. Yine hiç el değmeden bütün bu koliler artık üretime hazır, sevkiyat hazır olan ürünler el değmeden paletleniyor. Paletlendikten sonra paletler taşırken dökülmesin, kırılmasın diye streç filmle sarılıyor. Daha sonrasında da hiç el değmeden forkliftle sevkiyat hazır hale getiriliyor. İç pazara veya dış pazarlara yolculuk başlamış oluyor.
Alanında marka olmak kolay değil elbet. Ama Beypazarı Madensuları yurt içi ve yurt dışında maden suyu pazarında lider olmayı hedefliyor.